Arkadaşlar, bugün çok bilinmeyen bir gün olan 3 Aralık Dünya Engelliler Günü. Şimdi sizlere bir gösteri yapacağız. Belki ilgilenmeyecek ya da güleceksiniz. Ama unutulmamalıdır ki hepimiz birer engelli adayıyız. Evet, sizler de bizler de müzik dinlemeden duramayız. Ama işitme engellilerin bir melodisi bile yok. Hayatımız boyunca hepimiz sessiz sinema oynayabilirdik.
Kaybet bu öfkeni içinde sakladın. Terk et o derdini benden almadın. Sabret, sonu aynı değil. Söylüyorum dinle, rüyalarım her gün aynı olmayacak. Şimdi vazgeçersen geriye döneceksin. Gitme, kaybedince daha çok seveceksin. Biliyorum hiçbir anlamı yok yokluğunda, yokluğunda, yokluğunda. Kaybet bu öfkeni içinde sakladın. Terk et o derdini benden almadın. Sabret, sonu aynı değil. Söylüyorum dinle, rüyalarım her gün aynı olmayacak. Şimdi vazgeçersen geriye döneceksin. Gitme, kaybedince daha çok seveceksin. Biliyorum hiçbir anlamı yok yokluğunda, yokluğunda, yokluğunda.
Dün yine yapayalnız dolaştım yollarda, yağmurlarda ıslanan bomboş Sokaklarda. Gözlerimde yaş, kalbimde sızı, unutmadım seni. Unutamadım, unutamadım, ne olur anla beni. Unutmak kolay demiştin, alışırsın demiştin. Öyleyse sen unut beni, yeter ki benden isteme. Gözlerimde yaş, kalbimde sızı, unutmadım seni. Unutamadım, unutamadım, ne olur anla beni. Yıllar ikimizden de çok şeyler götürmüş. Sen yeni yuva kurarken beni paramparça bölmüş. Gözlerimde yaş, kalbimde sızı, unutmadım seni. Unutamadım, unutamadım, ne olur anla beni. Unutmak kolay demiştin, alışırsın demiştin. Öyleyse sen unut beni, yeter ki benden isteme. Gözlerimde yaş, kalbimde sızı, unutmadım seni. Unutamadım, unutamadım, ne olur anla beni. Gözlerimde yaş, kalbimde sızı, unutmadım seni. Unutamadım, unutamadım, ne olur anla beni. Gözlerimde yaş, kalbimde sızı, unutmadım seni.